Merhaba, Bilecik'teyiz. Bilecik Söğüt'teyiz. Söğüt'te Hamidiye İdadiyesi ve Hamidiye Camii halk arasında çifte minareli cami olarak da geçiyor. 2. Abdülhamit tarafından 1905-1908 yılları o civarlarında yaptırılmış bunlar. Bu idadi binası günümüzde kütüphane olarak kullanılıyormuş ama şu an tadilatta. Alt üst ikisi aynı planlıymış. Geniş bir merdivenle gördüğüm kadarıyla yukarıya çıkılıyor. Harika bir bina, muhteşem bir görünüş var. Yani şuradaki şu tuğrasıyla birlikte, yazısıyla çok, çok görkemli duruyor. Yani ben bayıldım şu girişe. Basit ama çok güzel bir giriş var. Oraya giremiyoruz. Tadilat var orada. Ama onun yerine biz bu güzel camiyi gezeceğiz. Ama önce şöyle bir açılıp gelişten bir tam olarak görmek istiyorum kubbesini falan. Ondan sonra içine doğru geçelim. Osmanlı'nın son dönemindeki eserlerden, onların içerisindeki iyi bir örnek olarak geçiyor. Söğüt'e kadar gelinmişken mutlaka görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. 2. Abdülhamit'ten günümüze kadar kalmış olan harika eserler. İki damla yağ ihtiyacı var oranın. Şöyle yaptığım zaman siz çok daha rahat bir şekilde göreceksiniz. Yukarıdaki yazılarını falan. Hadi gelin içinde gezelim. Ahşap harika bir kürsüsü var. Yine ahşaptan bir minberi. Yıllar biraz hırpalamış ama hala dimdik duruyor. Abi namazı var bizim burada. Şurayı da bir alayım çekeyim. Harika görünen bir de üst katı var ama bayanlar var orada şu an. Onun yüzden çıkmayacağız.
Küçük ama bir o kadar güzel bir cami. Yani gerçekten insanın içerisinde verdiği huzur muhteşem. Yani bu boyutlardaki bir camiden bu kadar harika bir enerji almak çok güzel. Yani şu iki yapı karşılıklı gerçekten çok güzel duruyorlar. Benim çok hoşuma gitti. Bilmiyorum sizin için nasıl gözüküyor ama yorumlara yazarsınız. Çifte Minareli Hamidiye Camii diye iki ismini de yazmışlar. 1325 Hicri olarak da tarihini atmışlar. Karşısına da bu yakın zamanda yapılmış sanırım. Bayağı bir yeniye benziyor. Hatta doğru düzgün de çalışmıyor. Harika bir de saat kulesi dikmişler karşısına. Biliyorsunuz Osmanlı son dönemlerinde her yere, her şehre saat kuleleri dikiyordu. Ve bence çok güzel duruyorlar şehirlerde. Bir başka mekan ve bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.